Vatan elden giderse. Atatürk Kurtuluş Savaşı için Anadolu'ya geçtikten ve Erzurum Kongresi'ni yaptıktan sonra Sivas'a dönmüş, orada ikinci kongreyi yapmıştı. Bu sırada lise binasında yatıyor, toplantılar yapıyordu. En basit ihtiyaçlarını bile temin edecek halde değildi. Bazı geceler sabahlara kadar küçük petrol lambasının cılız ışığında çalışıyordu. 1 Aralık lise binasına baskın yapılacağı ve Atatürk'ün yakalanıp asılacağı hakkında şehirde haberler dolaşmaya başladı. Atatürk'ün hizmetini basit fakat temiz ruhlu, fedakar bir Türk genci yapıyordu. Bu delikanlının babası gizli ve sık sık geliyor, oğluna etme, eyleme, evine dön. Bugün yarın şehir basılacak, Mustafa Kemal ve arkadaşları yakalanacak. Onlar her şeyi göze almışlar, sen aileni düşün diyordu. Atatürk bu geliş gidişin farkına vardı. Bir gün delikanlıyı yanına çağırdı ve sordu. Sık sık sana gelen kimdir? Babam. Ne istiyor? Delikanlı her şeyi anlattı. O zaman Atatürk ona doğru biraz daha ilerledi, elini omzuna koydu ve dedi ki: Hizmetinden memnunum. Fakat baba hakkı büyüktür. Madem ki razı olmuyor git. Git fakat babana söyle ki vatan elden giderse evladın ne önemi kalır?